Bugün Minecraft'ta canlar Trollcraft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Geçen bölüm çok kötü öldük. O, ne oldu lan? Hadi bakayım. Yunus Teleportus var burada. Çok iyi, tamam, güzel. Çok güzel. Güzelmiş bu. Sevdim. İlk defa bir e, totemin bir halta yaradığını gördüm. Ne haber? Şimdi canlar, geçen bölüm çok kötü devam ettik. Yani hep bir sıkıntılar, hep bir çile falan. Ama bugün öyle olmayacak. Bugün artık bir Nether'a. Dur önce seni bir öldüreyim de sen bana çok sıkıntı çıkartacaksın belli. Bekle, öl, öl, öl. Ananı avradını! Vardı lan, vardı lan. Vardı çıktı. Onu ben nasıl öldürürüm? Oğlum o ölmez. O vallahi ölmez. E sen ne yapıyorsun ya? Bir dakika. Oha tekini. <laughs> Koyduk mu? Ha? Koyduk mu? Koyduk mu? Koyduk mu? Bir tane baskıncı kalmış. O da köyde. Oğlum bir dakika, siz nesiniz ya? Köyde son baskıncımız var. Haydi bakalım. Gel. O ne oluyor? Aa, Gravity Sight özelliği gelmiş bana. Baktı bana geliyor. Gel gel. Ne güzel şey bu. Aa, bir dakika. Bunu kullanırım. Şu süre bitmeden kullanırız. Dur. Çok önemli. Gel buraya. Buraya gelin. Ya bur- Öldüremedim ki. Gel. Sürem bitti. Şaka mısın? Upgrade random gear. Upgrade? Ne upgrade'i? Oh, elmas baltam oldu. Bunları yok cana, bunları öldüremem. Dönüyorum. Nether'a gidiyoruz bugün. Bugün Nether'a gideceğiz. Ender Pearl falan toplayacağız. Amacımız Ender Dragon'u kesmek. Yani Ender Pearl bulabilir miyiz bilmiyorum ama bulacağız. Başka çaremiz yok. Oğlum benim sandık yapmam lazım ya. Ver şuradan iki tane sandık var. Başka oduna ihtiyacım yok, ver. Şimdi dur. Bir tane elmas kazma yapacağım. Su kovası lazım. Ver. O ne? Oğlum ben bu evden bunun üstüne nasıl çıkacağım? Dalgamı geçiyor. Bir de benim zırh yapmam lazım. Dur, biz onu unutuyoruz oğlum. Benim zırha ihtiyacım var. Abi kömürler nereye gitti? Ya ya ben bunu hak edecek ne yaptım ya? Hadi. At üstüne uyuyamıyorum da. Al işte, yanlış yere koydum senin yüzünden, at. Hadi yine üstümden artık. Isıt var şunu. Item rate. İstiyorum. Güzel bir şey. O ne? Odun. Olur, ver. Ee, quartz block. Glare. Ne oğlum bu? Aa, severdim ben bunu zamanında. Başka? Oğlum işime yarayacak bir şey çıkmayacak mı? Hep beni böyle dolandırmaya yönelik itemler çıkıyor ama. Aa, netherite kask. Giydim. Bu ne? Ee, bounce back. Kullanmam. Riske atmam. Orada bir şey düştü. Ne oğlum bu? Cannonball. Oha, gülle topu geldi. Ya abi durduk ya, tıklama geldi şimdi. Orada bir şey var. Değerli gibi. Ver. Bu ne? Değerli gibi. Ver. Bu neymiş? Rocket Wormhole. Bu ne? Aa, direkt istediğim yere ışınlanmamı sağlıyor. Mükemmel. Gülle topunu at ya, o kadar da değil ya. At şunu. Demir tam, bir dakika dur. Pantolon geldi. Bir göğüslük lazım. Bir göğüslük çıkmadı mı ya? Bence bir... Oğlum dur bir dur. Bir dur bir dur. Abi bir tane bile göğüslük çıkaramadım mı ben? Abi hayır. Önümü göremiyorum. Bir sal beni. Bir sal beni. Dur. Bundan bir tane daha var. Çok güzel. Eee şunu at, şunu at, şunu at, şunu at, şunu at.
Şunu kullanırım. Nasıl kullanıyorum bunu? Ha, şimdi bu neydi? Bu suyun üstüne koşmama yarıyor. Bu knockback'imi azaltıyor. Knockback daha iyi. Abi ben evim nerede? Ben evime gideyim bir uyuyayım ya valla. Normalde çok fazla etrafta var. Bakın haritada kırmızı olan hep eşya. Aa, göğüslük buldum. Bir dakika. <laughs> Lav kovası buldum, güzel. Hangi şerefsiz düşündü onu? O nasıl bir özellik? O nasıl bir özellik? Aklımı aldı. Ya güzel bir şey görmüştüm ben orada ya. Allah'tan şunlar gelmedi ha. Ya sen de yürü git kafana tükür. O neydi oğlum? <laughs> Vallahi aklım gitti. Çığlık attım bir ara. Kalk ben uyuyacağım. Ana yandık. Şimdi dur artık şu lavı yapalım ya. Bir Nether'a gidelim. Dur çakmak lazım. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Ne oluyor lan? Dur öldü öldü. O yanlış hareket. Dur yıldırım çarptı. Lan cadıya mı dönüştün? Canlar şu şekilde durursak iyi olur. Ana adam gözümün önünde yıldırım çarptı. <laughs> Aa, çok korkuyorum ben. Aa kafama vurdu. Tamam, burası iyi. Bir dakika çak. Oğlum vurma. Ne yapıyorsun? Alanın dışındayım. Bana nasıl çarpabilirsin ya? Fazla korkmaya başladım. Dindi mi? Ayşul değilsen. Aa tamam iyi, Allah'tan yemek gelmiş tamam. Ufaktan ufaktan çıksak iyi olur bence ya. Hadi bakalım. Mavi slime ball. Ne bu? Portable hole. Click the one block. Bu ne? Click the one. Oha! Lan sen nereden çıktın? Oğlum hele niye creeper? Bot bulmam lazım. Abi bak o ne? Aha Waystone. Deneme mi? Ne oluyor? Ha, be or not be. Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok. Arı gelmiş. Aradan bir şey olmaz. Flint and Steel'ım var. Tamam hiç sıkıntı yok. Yemeğim var. Aslında kazmaya da gerek yokmuş ya. Bizim elimizde elmas kazmadan daha iyi kazma varmış zaten. Şimdi bir yandan lav ararken bir yandan da bu düşen bloktan işime yarayan var mı diye bakıyorum canlar. Gel. O benim attığım top tamam. Tamam burası bu kadarmış. Hadi bakalım. Aa şurada terk edilmiş portal var haritada gördüğüm. Dur oraya gidelim. Şimdi bir dakika. Bu ne işe yarıyor? Şöyle. Oğlum hayır kafam çok güzel. Oo bak sen. Blok kırmadan blokların içinden geç. Ha, bu bana bir fikir verdi. Bu bayağı iyi fikirler verdi bana. Obsidian. Hiçbir şey çıkmadı. Bunu ne kadar sürede kırıyorsun sen? O bayağı yavaşmışsın be. Neyse. E, hiç olmamasından iyidir. Ha, şöyle kırsan daha mantıklı harbiden. Dur. Şöyle. Onu almasam da olur. Kaç op? dokuz obsidianim oldu. Eee şunları at. Oh tamam. Oo eşyalarımı tamir etti. Çok iyi. E, lav var mıdır burada başka? Yoktur değil mi? Bence de yok. Aa var. Tık. on tane tam Nether'a gidebilecek kadar var. Şimdi buradan eve dönmem lazım. Önce şu dead point'i bir sileyim. Tamam. Şimdi buradan eve döneceğiz. Sonra oradan Nether'a gideceğiz. Umarım envanteri silme falan yoktur. Ben şu an onu düşünüyorum. Envanteri silme varsa bu oyunda biz yandık. O zaman kılıçlardan birini evde bırakayım bari. Ya da elmas kazmalardan birini. Olur da envanterim silinirse tamam güzel. İşime yarayacağını düşünmeye başladık. Olur. Bak bu sefer iste oldu. Bu sefer oldu. Yürü Taşbin. Yürü koş. Bir dakika hazır atın üstündeyim. Ver şu kılıcı. Ama onu öldürmenin bir anlamı var mı onu düşünüyorum şu an. Yani onları öldürsem elime ne geçecek? Hiçbir şey de geçmeyecek. Kazmam nerede benim? Sandık şurada olması lazım. Bakayım vallahi orada. Elmas kazma.
Bu kılıç burada olacak. Waypoint bende iki tane, tamam, bu burada olacak. Lav kovası, su kovası orada olsun. Tamam. Bu e, geri dönmemiz için kullanılabilir. Her şey tamam. Ne oldu? Spam Tamer Talk. Aa, öldü hayvancık ya. Neyse, yapacak bir şey yok. Hadi hemen Nether'a gidiyoruz. Yeni bir başımıza bela gelmeden hemen Nether'a. Yürü. Köpek sen gelme. Bir de seninle uğraşmayayım orada. Hadi bakalım gidiyoruz. Oh hastır lan. Hastır lan. Oğlum bu olasılık yüzde kaç? Canlar bu kaç olasılık? O nasıl kılıç lan? Oha, Wither Blade. Oğlum bu olasılık kaç? Bir dakika, baktı işte yer çekiminden mi etkileniyor? Ha, bana geliyor. Dur gel bakayım. Oğlum bu nasıl bir... Oha bir dakika, baktım bloklar da bana geliyor. Sen nereden çıktın be? Oğlum vuramıyorum ki. Tamam öldürdüm. Tamam öldürdüm. Oo, bana ne vurdu o kadar da canım gitti benim. Abi bir şeyler oluyor ama anlayamıyorum şu an. Şöyle kıralım bakalım. Şu öbür tarafa çık, şuraya çıkmaya çalışacağım. Altta mı? Yo, altta da değil. Üstte o zaman oğlum o. Teleport a player five meter. Hiç de ışınlamadın beni. Yani bizi mi kopartıyorsun anlamadım. Heh, bulduk. Tamam, buraya gelmem lazımdı. Evet merhabalar. Çok fazla blaze geliyor ama. Hop gel bakayım. Oha oha. Oha dur. Wither Blade'ı falan atacaksın abi, o kadar da değil. Be or not. Hiç sıkıntı yok. Tamam öldürdük şunları. üç tane blaze rod'um oldu. Çok da iyi değiller evet farkındayım ama yeterli bence şu an yani. Bu kadar karmaşanın ortasında. Bir dakika ya, ben niye bunu kullanmıyorum? <laughs> Çok iyiymiş bu. Oo tamam şimdi buradan aşağı. Oğlum bu zindan galiba ya. Abi bu zindan ya. Bu Nether Fortress değil. Böyle Nether Fortress mı olur? sekiz tane. Hadi bakalım. Öldür. Tamam güzel. Force Field. Force Field? O ne demek? Koruma kalkanı ne alaka? Ölmeyecek miyim şimdi ben? Oo! Bana yaklaşamıyorlar bak sen. Abi bir şey diyeceğim. Ama düşen blokları da alamıyorum. Bizim bu arada aynen şey yapmamız lazım. Bu bölgeden çıkıp Enderman avlamamız lazım. Ama bir dakika, bunun bana zararı var ki. Aa, alev de atamıyor. Abi bir şey yapamıyorlar bana karşı. Ölümsüz falan oldum ben. Böyle çapraz yapsam. Hmm, olmuyor yok. Hadi bakalım gidiyoruz. Ya bu bölgeden kurtulayım, ne oluyorsa olsun yani, umurumda değil gerisi. Yeteri kadar Blaze Rod topladım. Evin Blaze Rod var zaten. Evimin dibinde direkt Blaze Rod varmış. Onu ben bilmiyordum ya. Abi buranın tepesinde ne kadar kaldı daha? Şöyle bir şey açsak ne kadar açılacak ki bu yol? Denemeden bilemem. Gidiyorum. Allah öleceğim. Yani baya baya böyle yol açacağız anladığım kadarıyla. Lav var aman diyeyim. Aa, bir şey diyeceğim, çıktım. Tamam. Düşmanları kendime mıknatıs yapıyorum. Hocam o kadar değil. O kadar da değil yani. Sen iyice abarttın. Oğlum bildiğim ben böyle son... Aha. <laughs> Güzelmiş ha. Direkt çıkışı bulduk. Şimdi bize tek gereken çıkış. Şuradan sağa döneceğim. Aynen burası. Hop. Nice. Evet, bugün YouTube Shorts videosu çekiyorum canlar. Gel bakalım bir deneyelim. Nasıl oluyormuş?
<laughs> Oğlum bildiğin YouTube Shorts videosu gibi oldu bu. Fazla garip. Aşırı garip. Evet. Oğlum bu ne? Bu arada canlar bir dakika. on sekiz tane e, Blaze şeyim powder'ım var. Bence base'e dönelim. Oğlum oha korktum ya. Gece oldu ya. Siz buraya nasıl geldiniz? Abi siz buraya nasıl geldiniz? Gel bakayım. Tamam. Ay hayır. Portalı kırdım. Obsiden Allah'tan obsiden almışım yanıma. Oğlum ne zeki adamım ha. Obsiden almışım bak. Canlar şöyle yapacağız. Ee, burada kasacağım Ender Pearl'ü. Yani Nether'da çok ters bir yerde doğduk. Hiç olmazsa gece çölde bayağı yaratık spawn oluyor genele göre. Enderman falan bulduğumuz gibi burada öldürelim bari. Yani en mantıklısı o olur. Abi şunları yok etme. Daha ne kadar yok edeceksin? Hadi bakalım. Allah! Dede kaç attın? yüz x. Ne yaptın ya? Kafama çaktı yıldırımı. Hammer güzel de Enderman zor. Ender Pearl'ü bulabileceğim başka bir yöntem de yok ya. Köyler ticaret yapıyor ama o zümrütleri bulamayız, o kadar imkansız yani. Şu an şans dileyeceğiz tamamen. Ben de şansımı den... Orada niye bir ee, dört tane pillager var? Oranın olayı ne? Fix player. Eyvallah canım, eşyalarımı tamir etti. Vallahi çok güzel. Bu ne? Haydi yakalamışlar. Salın köylüyü. Sal köylüyü. Sal. Gel gel. Sal bakayım köylüyü. Abi buyur. Abi buyur. Kaç git. Malzemeler bende. Kaç git kaç kaç. Süper. Biz böyle böyle anlaşırız vallahi, böyle böyle. Bu arada bir şey diyeceğim, kızacaksınız ama. Ha Enderman? Vallahi Enderman. Gel. Gel sen de bir dur oğlum dur. Ok oğlum dur. Enderman'le uğraşırken sizle uğraşmayayım. Tamam. E sen neye vuruyorsun? Bir Enderman daha gördüm. Tam şurada gözüküyor. Altımda. Ne var aşağıda? Hop gel bakayım. Süper. Yalnız ikide iki atıyorum ha. Yani cana bunları bir görün. Bunlar böyle boru yetenekleri değil yani. Şanslı adamız. Al kalkan sana. Aa! Hayır. Blaze olmaz. Blaze olmaz. Blaze olmaz. En sevmediğim yaratık. Şurada arı var. O zaman orası köy mü? Evet köye gelmişim. Ha kızacaksınız diyordum. Ben de geri şey e, Nether'a geri dönüyorum. Ne yapayım? Burada bu kadar da şey değil yani. Hoş olmuyormuş. Bizde de bir yere... Allah seni bildiği gibi yapsın. Al işte fall damage'den öldüm. Yani hoş mu oluyor beni aşağı düşürünce ya? Gidelim geri. Ama mesela ben bir taktik yapacağım. Bak iz izleyin şimdi. Map'i açıyorsunuz ya. Yeşil biyom burada. Arkamı dönüyorum. Hatta oraya bir checkpoint'i nasıl koyuyoruz? X'le mi koyuyoruz? Z'le mi koyuyoruz? M'le mi koyuyoruz? Sağ tıkla mı koyuyoruz? Ha checkpoint. Bak şimdi. S oğlum koymadık mı? S nerede haritada? Bak şurada. Abi yardır. Böyle böyle oraya varacağız. Pogo stick. Abi şu an ben zıplamıyorum. Anam! Evet geri döndüm. Geri döndüm, portalı kullandım. Şu an ben zıplamıyorum. Heh tamam söndük güzel. Ya ölmek de istemiyorum yani her dakika. Oğlum bir yerinde sabit dur. <laughs> Hop bidik hop bidik zıplayıp duruyorum oyun başından beri. Hadi be yeter. Burası la... Oo o kadar değil. O kadar değil hocam. Hocam o kadar değil. Az önce ağzımızın payını çok güzel aldık. Bir daha aynı şeye düşmem. Lütfen. Oradan bakınca salam benziyor. Dur tamam. Peki kenarda. Time lapse ne? Time lapse'in olayı ne şu an onu merak ettim. Etrafta böyle e, yiyecek bir şey bulursak da öldürelim valla. Yemek lazım. Şöyle. Böyle. Tamam. Ya kardeşim. Ben bunu ne güzel bulmuşum öyle ya. Gerekirse domuz eti yiyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Gel buraya. Aha. Bak solda endermenleri görüyor musunuz işte? Oo siz oğlum sizin bayağı canınız varmış ha. Bu çekişle ölmüyorsanız. Nasıl gideceğiz oraya? Asıl problem oraya gitmenin yolunu bulmak. Ha direkt buraymış ya.
Mükemmel yer. Şimdi bana Ender Pearl'lerinizi veriyorsunuz. Ben de işime bir güzel bakıyorum. Hadi bakalım. Efekt olarak ne gelecek bu arada? Creeper. Aa, ne haber? Ya ilk zamanki gibi değil be. Artık zırhım mırhım var ya. Zırhtan dolayı koymuyor. Aa, Enderman. Ya Ender Pearl vermedi. Şu karşısı Enderman kaynıyor. Burada Enderman var diyor. Nerede? Ağaçta mı? Ağaçta ne yapıyorsun ya? Gel konuşalım. Dertleşelim gel. Gel gel. Ver Ender gözünü. Ender gözü ver. Süper. Ee, sıfır virgül beş timer speed. Zaman yavaş mı ilerliyor? Bakayım. Yo, aynı. Beni mi koparıyor? Bu arada bir şey diyeyim, ben yemek almamışım. Ne yapacağız? Yemek yok. Hoglin moglin öldüreceğiz artık. Yapacak bir şey yok yani. Keşke alevli kılıcı alaydım ya. Aa bir dakika, yukarıdaki süre yavaş gidiyor. Yukarıdaki süre aşırı yavaş gidiyor. Onu yeni fark ettim. Zaman sıfır beş diyor ya, o da çok yavaş ilerliyor o yüzden. Bak sen. Güzel şeyler bunlar. Ne haber? Bu arada aşırı büyük bir olmuş burası. Harbi diyorum, aşırı büyük bir olmuş. Her yere gidiliyor. Hadi. Aa, Spawntainment Talk. Tamam gel bari bu sefer. Ne diyeyim şimdi, iki defa geldin yani, belli ki nasibim de varmışın gel. Bura bayağı yanmış. Ne olmuş burada abi? Aşırı Enderman. Gel. Tak tak. altı. Bir şey diyeyim, bayağı iyi. Kaç tane toplasam acaba? on iki. on iki tam. Bir şey değil mi? Bir tane eksik gelse yanarız. Aa, bu arada koy bakayım sen şunu şuraya. Tamam. Buraya da waypoint koyduk. Artık buraya gelebileceğiz. Evet şimdi. Gel burada. Hop. Oh. Tam tepede. Bu tepesi ne yapıyorsun sen ya? Arkadaş yaprağa nasıl ışınlanıyorsunuz siz? Anlamıyorum ki. Gast. Gast'ı görmedik. Bekle. Şunu öldüreyim gideceğim. Oğlum bir gitme daha. Sıkıntılı mısın? Ghast'tan uzaklaşmaya çalışıyorum. Adam daha da benden uzaklaşıyor. Hadi bakalım. Ee, abi. Hoş olmadı bu abi. Abi ya. Yükleyeceksin yere ya. Al işte. E suyu koymuşum ben. Beni mi kopartıyorsun? Anlamadım ki. Gidelim buraya. Arkadaş ya ne güzel. Tam da bir tane daha Enderman görmüştüm orada dedim. Göremezsin dediler. Bir dakika, ben az önce ben az önce Nether'da su kovasıyla M L G mi yapmayı denedim? Su kovasıyla M L G mi yaptım ben? Ben salak mıyım oğlum? Nether'da su kovasıyla... Abi benim kafa o kadar gitmiş ki artık yani. Adam ağlatırım, o nasıl bir yöntem? Ender ışınlandı. Ben geldiğim gibi ışınlandı bu arada. Yok arkadaş ya. E, altın vermeyeceğim, vazgeçtim. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Abi bir dakika. Canlar. Abi. Hayır. Entteyim, böyle yapma. Böyle bir tane Enderman öldürebilir miyim acaba? <laughs> Oğlum tableti telefonu ters çevirin bu arada. Bundan izleyenler varsa. <laughs> Şurada a, ters yöne gidiyormuşum. Bir dakika. Ha, Enderman. Öldürdüm. Ay onu öldüremedim. Lan kurtu öldürdüm. Ya. Uyu. Enderman'ı öldüreceğim. Kurt öldürdüm. Moralim bozuldu. Ya çok da güzel gidiyordum ya. Vallahi çok da güzel gidiyordum ya. Kurtu öldürdüm ayaküstü ya. Kurtu ben nasıl öldürdüm? Açımda bile yoktu o benim. O benim bakış açımda bile değil. Nasıl öldü o? Yani bir garip garip işler. O o dur. Dur işte dur. Bu biraz sıkıntı. Cana şu an mouse kendi dönüyor. Ama şu an mouse kendi dönüyor. Dur.
üç yüz altmış atarım. <laughs> Oğlum dur bu kendin dönme. Oğlum abi çok sıkıntı. Şu an acayip sıkıntı, başım dönüyor. Oy! Nasıl atladım ama? Şu an nasıl atladım? Abi çok kötü şu an kontrol. Ha, öldürdüm. Abi bir dur gözünü seveyim. Az biraz rahatlasam. O da mı? O ne oluyor? Ne oluyor? Abi ne oluyor? Abi! Abi ne oluyor abi? <laughs> Bu ne oğlum? Drift mi çekiyorum, bu ne? MotoGP mi oynuyoruz oğlum? Bir dur, sabit dur. Oğlum çok kötü midem bulandı. Acayip midem bulandı. Oruçlu oruçlu midem bulandı, bir dakika. Sabit duracağım. Çok kötü oldum oğlum, bu ne? Hem mouse dönüyor hem şey ol. Bunu anlamak için ne açıdan bakmam <laughs> lazım onu da çözemedim. Tamam buldum açıyı. Kafanızı sola yatır. Ama daha yeni bulmuştum. Random drop. Umurumda olmaz, random drop geldi. Harcıyorum canlar. Yani gerekirse oyun en O P eşyası gelsin. Kullanırım. Babam olsa acımam şu an. Ver. Ver. Oyundaki en değerli şeyleri bulacağız bugün hadi. Enderman kafası mı gördüm ben? Eye of Ender falan geliyor. O güzel. Oo. dört armor ne ya? Dalga mı geçiyor? Heh tamam. Güzel şeyler bunlar. Kıramıyorum. Abi kırmam gitti. Nasip de yokmuş diyeceğiz. Ne diyeceğiz artık? Oha ver. Oh be gece Abyss Watcher. Nasıl yap yapım basitmiş. Bu ne? Local Void. Kullanım alanı Void Totem. Değişik şeyler geliyor. Yani fazla değişik ve benim işime yarayacak şeyler nasıl alacağım buradan bilmiyorum şu an. Ya bizim işimize yarayacak bir şeyler belli aslında ya. Bu ne oğlum? Oo bu güzel. Ateş koruması. Yok be. Vibranium blok. Nasıl kullanım alanı ne? Aa dur, bu değerli ama bir tane çıktı. Ve attım onu. Enderium ore. Aa ekstra can. Kullanırım. Oha. Oha. Bu ne? Bunu bir kullanabiliyor muyum? Bunlar kullanılmıyor. At bunları ya. İşime yarayacak bir şey yok mu? Abi çok kafam karıştı. O kadar bak güzel ama absürt geliyor ya. Ben orada kilitlendim. Bu ne? Oh ver. Oğlum ölümsüz oldum. <laughs> Ölümsüz olduk. Yürü ben bununla bir ender bakayım. İki tane burada var, on iki tane oldu. Burada olmamız çok büyük avantajdı ya. Harbi diyorum. Ve ne? Sen şakasın. Oğlum ya shorts videosuna başlayacağım. <laughs> Oğlum game mode'da gibi uçuyorum. Oha. Ender Pearl çıkar mı buradan? Siz vurun bakayım bana, kaç vuruyorsunuz? Aa vuruyorlar gene canlar ya. Gene bir can falan gidiyor ya. Ben direkt gitmez diye düşünmüştüm. Canım gidiyor. Biraz tatsız ama olsun. Güzel güzel. Canlar zaten e, iki tane Ender Pearl kaldı. Ben onları da video arkasında bulup bir dahaki bölüm artık Ender Dragon'u kesmeye gideceğiz. Hadi bakalım. Hoşçakalın, bay bay.